Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir modla karşınızdayım. Tabi savaş uçakları ve tank modu. Bir de eşya modu var arkadaşlar. Böyle oturak, yani oturak yani sandalye var. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar elime bir şey aldım, uçuyorum şu an. Yani arkadaşlar bunu elimize almayacakmışız. Çünkü arkadaşlar bu modu daha bugün yükledim. Şimdi arkadaşlar uçağımız var böyle. Yani arkası, arkasından bir şey çıkıyor. Çok değişik. Böyle bir şey var. Arkadaşlar ateş ettiği yere yarmıyor. Arkadaşlar bu da güzelmiş. Şu an arkadaşlar oyuna bir şey oldu. Arkadaşlar iki dakika durduruyorum, geri geleceğim. Arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar bu elimizdeki şeyle acaba uzaya kadar çıkar mıyız onu bilmiyorum.
Arkadaşlar böyle modlar gelmesini istiyorsanız lütfen altmış bin abone, altmış bin like atabilirsiniz, atın. Arkadaşlar bu da bomba galiba. Arkadaşlar ne güzel evimi yaktım ya yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar yine yaparım ev zaten. Ve arkadaşlar çok gerçekçi gibi. Şimdi arkadaşlar nasıl desem, koydum ya, patlatıyorum arkadaşlar. Gerçekçi duman çıkıyor. Bunlar da arkadaşlar tuzak yani. Yani böyle bir, birileri geçmesin diye. Arkadaşlar bu da böyle bir harita. Arkadaşlar yarın böyle mod atmamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar akşam oldu, sabah devam edeceğiz. Ve arkadaşlar bu maske gibi bir şey. Maske takınca galiba arkadaşlar karanlıkta görüyoruz. Akşam devam edelim. Bu da arkadaşlar galiba kılıç.
Arkadaşlar bunlar da eş, eşya, ev malzemeleri filan. Arkadaşlar helikopterle uçmaya çalışacağız. Arkadaşlar helikopterin bir canı var ama gitmiyor. Arkadaşlar bu kırmızı şeyi sonsuza kadar deneyeceğim, bakalım nereye kadar gideceğiz. Arkadaşlar yağmur ve kar yağmaya başladı birden. Yağmurdan kar oldu arkadaşlar. Şu an arkadaşlar uzaya kadar çıkabileceğiz mi bakacağız. Neyse arkadaşlar videom bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yarın Minecraft modu devam edecek. Görüşürüz.